Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bakın burada acayip bir parkur var ve biz bu parkuru bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? Şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Bakın bak ben buradan çıkıyorum. Of aman dostum ya. Az daha kayıyordun ha. İnanamıyorum, inanamıyorum. Nereye geldim böyle? Burası bir ada mı? Hayır arkadaşlar, olamaz. Biri beni adaya hapsetmiş. Olamaz ya. Ben bu adadan nasıl çıkacağım? Koş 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 dostum. Etrafta ışık da çok yok. Hava kararmış. Aa, burası neresi böyle? Burası bir otel mi yoksa? Şöyle çıkalım çıkalım. Oo, oo, örümcek. Var ya, iki seferdir kayıp duruyorsun dostum. Sakın düşme. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyenler hala varsa arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmasın. Böyle çok daha fazla video gelecek demektir. Şöyle çıkalım çıkalım. Aman dostum örümcek sakın kayma. Hop bir de buradan. Vay be dostum, sen bu işi biliyorsun ha. Baksana nerelere kadar çıktın. Hey bakın neredeyim. Süpersin dostum, süper. Hop bir de buradan. Oo, çek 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 kendini. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar, başardık. Hop buradan da çıkalım. Bakalım burada müzikler çalıyordu. Tutup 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 müzikler. Burada içecekler varmış. Aa, burada bir gizli kapı var. Hemen buradan gitmeliyim. Bakalım buradan çıkabilir miyim? Hadi dostum, neden açılmıyorsun? Belki de çıkış yolum bu gizli kapıdır arkadaşlar. Maalesef açılmıyor ya. Maalesef açılmıyor. Bakayım, hiçbir yerde geçiş yok. Hmm, şurada bir bakın değirmen var. Oo, burada güzel rahat oturaklar var ha. Tatili mi yapsam acaba ya? Acaba arkadaşlar biz burada tatil mi yapsak, ne yapsak ya? Gerçekten merak ettim. Bakayım buradan nereye gidiliyor. Şöyle hop indim. Ve hop aman dostum kayma sakın. Ve işte çıktık arkadaşlar. Şöyle bakın size zirveyi göstereyim. Zirve de ne kadar güzel ya. Şöyle alıyorum kutuyu, tamam mı? Aldım. Getirdim buraya koyuyorum. Ve kapıyı açacağım şimdi arkadaşlar galiba. Şu, hadi dostum biraz daha yukarı hop. Tamam süper. Şimdi oldu. Ve şu an tepedeyiz. Hızla inmeye başlayalım. Hop inelim inelim inelim. Dostum ya gerçekten çok iyi oynuyorsun bu oyunu. Şimdi hop şöyle zıplayalım. Şöyle. Ve geldik arkadaşlar. Bu kapıyı açmış olduk. Bakalım bundan sonra neler yapacağız. Buradan karşıya nasıl geçeceğiz? Bir düşünmem lazım. İnanamıyorum arkadaşlar. Ee, ben buradan karşıya nasıl geçeceğim? Hayda. Bak şimdi kötü oldu bu ha. Acaba nereden gitmem lazım ya? İnanamıyorum. Ben buradan nasıl gideceğim? Buradan hiçbir fikrim yok. Bence şuradan karşıya geçersen daha iyi olabilir arkadaşlar. Bence öyle yapalım. Hadi gidelim. Zıpla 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 zıpla. Bakalım buradan geçiş var mı? Hayır yok. Acaba bu kapı açılır mı? Umarım açılır. Şöyle çekiyorum. Bu ne arkadaşım ya? Hiçbir kapı açılmıyor buradaki.
Hiçbir kapı açılmıyor arkadaşlar. Böyle iş olur mu ya? Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Aha işte buldum. Bu ka- açılan kapıymış. <laughs> Tamam girdik. Aa bir yatak odası. Şuradan da aç açayım da sonradan kapıdan gireyim. Ya da başkaları gelirse kapıdan girsin. Şöyle rahat rahat geçebilsin yani. Hop şöyle aç. Ah tamam. Bakalım arkadaşlar burada yatak odası var. Aa burada da bir pencere varmış. Şöyle bir düşüneyim arkadaşlar, bir düşüneyim. Ya nasıl geçerim ki? Aha işte buldum ya. Buraya saklamışsınız ya. Buraya saklamışsınız. İşte buraya saklamışsınız. Hemen alayım şunu. Al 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 al. Dostum neden kalkmıyorsun? Kalkman lazım. Sen bana lazımsın. Ha. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel hop kaldır dostum. Gerçekten bu çok ağırmış ya. Gerçekten çok ağırmış ya. Şöyle kaldır kaldır. Hop şöyle kaldır. Evet koydum. Süper bir şekilde koyduğuma göre buradan şöyle geçebilirim. Şimdi şunu şöyle önce iteceğim, tamam mı dostlarım? Şöyle iteceğim. Hadi dostum örümcek sen bunu yaparsın dostum. Şöyle biraz daha dönmen gerekiyor. Biraz daha döneceksin ve bu iş bitecek gerçekten. Gerçekten bu iş bitecek. Şöyle biraz daha alalım şöyle. İt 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 it. Açılıyor mu? Evet bu da açılıyor arkadaşlar. Buradan nereye gidiliyor? İnanamıyorum. Buradan hiçbir yere gidilmiyor. Buradan asla gitmemem gerekiyor. Burası olmaz. O zaman burası mı olacak? Hayır buraya da çıkamıyorum. Bana bir, bir şey lazım arkadaşlar. Şunu çekeyim bakayım. Çek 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 çek. Olamaz. Çekemiyorum arkadaşlar. Acaba bunu buraya koyabilir miyim? Evet koyabilirim. Çok iyi. Şunu şöyle koyayım. Buradan çıkış yolunu bulmam lazım arkadaşlar. Adadan kaçmam lazım. Tatil adasından kaçmalıyız arkadaşlar. Şöyle çıktım. Hadi dostum hadi yaparsın. Hadi yaparsın dostum. Hop at kendine. Evet arkadaşlar süper bir şekilde kendimizi attık. Ve kaçmayı başardık ya. Of çok iyi. Gerçekten bayıldım ben bu oyuna. Evet arkadaşlar köprümüz hazır. Bakalım bu köprüden karşıya geçmeyi başarabilecek miyiz? Hop aman dostum. Of. Of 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 dostum sen gerçekten bu işi çok iyi biliyorsun ya. Harikasın gerçekten. Bakalım bu ne işe yarıyor? Aa asansöre indiriyormuş. Çok güzel. Süpermiş arkadaşlar. Hemen tamam. Hemen bu kutuyu galiba taşımamız lazım yine. Hadi dostum hemen şu kutuyu koy. Ve ay kutuyu düşürdüm ya. Olamaz arkadaşlar. Kutuyu düşürdüm. Yenisi gelsin lütfen. Geldi yenisi arkadaşlar. Şimdi kutuyu alıyorum. Kutuyu koyuyorum. Koydum kutuyu. Sakın düşme kutucuk. Hadi bakalım çıkalım. Oo çıkıyoruz. Tamam. Şimdi çıktığımıza göre şöyle kutuyu içeri getir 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 getir. Harika oldu gerçekten de. Bakalım burada nerede kullanacağız bu kutuyu? Hmm, şöyle bir düşüneyim. Bakayım bakayım bakayım. Aa bak şurada bir şey var arkadaşlar. Dostum dostum. Şimdi getir bakalım şöyle asansörü. Aman dostum sakın kayma.
Asansör gelsin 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 gelsin. Tamam. Süper. Şimdi ben ne yapacağım? Tabii ki de ne, ne yapacağımı hatırlamıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Ben ne yapacağım? Şöyle getirdim bunu. Bunu ileri mi götürmem lazım? Nasıl olacak bu iş şimdi? Ben hiç... Bu oyun çok iyiymiş. Bakın şurada bir... Bu, aa burada bir şey var. Hemen bunu çalayım da bana yardıma gelsinler. Yardım edin. Yardım edin. Adada kaldım. Olamaz arkadaşlar. Kimse sesimi duymuyor galiba. Şöyle hop şuradan çıktım. Şöyle hop şuradan çıktım. Süper. Tamam, buradan karşı e olamaz. Buradan karşıya nasıl geçeceğim ben? Galiba bunun bir yolu yok arkadaşlar. Galiba, galiba diğer taraftan geçmem gerekiyordu. Olamaz ya. Çok zor yapmışlar bu bölümü. Gerçekten çok zor yapmışlar ya. Şurada bir şey var arkadaşlar. Şunu takacağım galiba. Bak. Hiçbir şey anlamadım ya. Bunu karşıya mı götüreceğim, kendimi mi götüreceğim? Gerçekten kafam karıştı. Bence bunu götüreyim. Tamam mı? Kendimi man- mancınıkla atarım. Aha şunun arkamda gördünüz ya. Kendimi onunla atarım. Kurtulurum arkadaşlar bu işten. Git dostum, git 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 git. Az daha kaldı, az daha kaldı. Ee, bu kadar mı? Hadi git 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 git. Bence tamam arkadaşlar bu iş. Daha gitmiyor zaten. Evet, kendimi de bir mancınıkla bir karşıya atayım, bakayım nasıl atılacak. Şöyle kendimi geriyorum. Aman dostum. Hop, bir türlü tutamıyorum ya. <laughs> Şöyle tutuyorum. Ger ger ger. Hadi dostum, bir tane bir parça daha kaldı. Gerçekten oldu şu an, tamam. Şöyle hemen çıkalım. Kendimi hoppala. Uhu. Aman dostum. Çok iyi bir şekilde tutmayı başardık arkadaşlar. Şöyle kendimi de çekeyim. Hemen göstereyim. Şöyle bir şey var burada. Bunu buraya mı takmam gerekiyor dostlarım? Galiba öyle mi olması gerekiyor? Şöyle ama göremiyorum ki, nasıl takacağım göremezsem. Şöyle bakayım. Ha, evet. Bunu buraya takmam gerekiyor sanırım arkadaşlar. Şöyle getir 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 getir. Dostum göremiyorum, nasıl oyun yapmışsınız ya? Takarken bunu nasıl görmeden takacağım? İnanamıyorum ya. Acaba bir şey diyorum ki şu varilleri suya atıp varillerle hop geçsem mi diyeceğim. Tabii ki de geçemem arkadaşlar. Gerçekten bu oyunu sevdim ama acayip zor olmuş. Şöyle biraz daha çekeceğim tabii. Şöyle şuradan hop tuttum. Çek bakalım dostum. Evet arkadaşlar, ikinci kapıyı açmaya doğru gidiyoruz. Gerçekten heyecanlı anlar. Gerçekten süper heyecanlı anlar. İndim. Evet, burada kapı var. İşte arkadaşlar galiba buradaki oyunun sonuna geldik. Dur bakayım, şöyle koyacağım. Koyacağım, bakalım olacak mı? Hadi dostum hadi, çok heyecanlıyım. Tamam, oldu arkadaşlar. Hemen koş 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 koş. Ve işte arkadaşlar galiba galiba açıl aa açılmıyor. İnanamıyorum, açılmıyor arkadaşlar. Neden açılmıyor? Hey, böyle şaka olur mu ya? İnanamıyorum, kapı açılmıyor. Oyunun sonuna geldik ve kapı burada takılı kaldı arkadaşlar.